Propaganda mecrası. Burada tam olarak kasten bir şey yaptılar. Tabii bunu yaptıkları açıklamada biz kasten falan yapmadık. Yok, kasten yaptınız. Ve gelen videoyu propagandaya nasıl çeviririz diye bakıp ondan sonra da burada aşağı bak diyor dersek işte öğrencilerin yüzünü aşağı çevirmeye çalışıyorlar falanlar filanlar. Eğer senin yaptığın yalan haber bir milyon tweetle destek bulmuşsa burada halkı kin ve nefrete yalan haberle sürüklüyorsun.
Evet.
Önce buna bir dikkat edelim. Öyle şimdi yeni sosyal medya yasaları falan çıktı. Eminim ki cezalarını çekeceklerdir. Ama öyle e, kendi kafama göre bir haber yazayım. bir milyon tweet atıldı. bir milyon tweet ne demek ya? Yaptığım bir yalan haberden bir milyon tweet atıldı senin.
Tabii hep birlikte yapıldığı için bir ajans çalışması çünkü o.
bir milyon tweet.
Yani sadece sadece Yol T V kuklası.
Ajans ya şimdi bak Yol T V'nin açıklaması, Yol T V'nin açıklaması burada.
Yol T V kuklası bu işin.
Yol T V'nin açıklaması burada ve diyor ki biz diyor, heh, ekrana da geldi. Burada diyor video bize geldi. Yani biz aşağıdan diye okuduk. Ama diyor bizim bu yanlış anlamamıza sebep olan da devletin polisinin yaptıkları. Ne yapacak devletin polisi ya? Ne yapacak devletin polisi? Sana elli kere uyarıyor. Diyor ki toplu bir şekilde gitmeyeceksiniz kardeşim buradan. Yasak, yasak, yak. Burası hani sen bu öğrencileri savunurken diyorlar ya burası hukuk devleti değil mi? Demokrasi yok mu? E, var. Ve burası hukuk ve demokrasi devleti olduğu için polisin belirlediği, belirlenen yasaklara bu polis seni bir yere itiyorsa, bu polis seni bak kardeşim buraya gitme yasak diyorsa bir kere söyler, iki kere söyler, arsız değilsen üç kere söyler, dördüncüye müdahale etmek zorunda. Çünkü nereye gittiğini biliyor, ne yapmaya çalıştığını biliyor. Bu polisin görevi bu değil mi ya?
Evet.
Kanun bu polise hangi görevi yapmasını emrediyor? Kanunsuz işleri engelle. Kanunsuz bir iş yapıyorsun ve bu polis de bunu engelliyor. Bu kadar. Ve dediğim gibi bunu şöyle lanse etmeye çalışıyorlar. İşte polis bir anda geldi itikledi. Çocuklar slogan atmıyorlardı. Yok öyle bir dünya. Öyle polis bir anda gelip itiklemiyor. elli kere uyarılıyorsunuz öncesinde.
Affan, bu medyada
elli kere uyarılıyorsunuz. Polis en son gelip laftan anlamaz insanlara müdahale etmek zorunda kalıyor.
medyada post-truth diye bir kavram var.
Olayın gerçeği bu.
Post-truth kavramı e, halkın, daha doğrusu kamuoyunun duygularıyla beslenerek onları hareketlendirmek için yapılan e, çalışmalar. Yol T V bunu yaptı. Ardından Oda T V, ardından Zaman Gazetesi bunun da peşine gitmeye başladı. Hep birlikte bir hareket başlattılar. Amaçlarının ne olduğunu biliyoruz. Oralara daha sonra geleceğiz. Ee, tabii şimdi öğrencileri bu kadar güç veren, gazlayan şeyler elbette ki sosyal medyada paylaşım yapan, onlara güç gösterisi yapmaları için olanak sağlayan, desteklerini gösteren e, ünlüler.
Evet.
Şimdi sen ünlüden bu desteği aldığın zaman o ünlünün takipçisi, o ünlüyü sevenler, o ünlünün görüşü otomatikman e, belki öğrenci demek doğru olmaz. İçerisinde öğrenci olmayan yüzlercesi var.
Bu dakikadan sonra öğrenci demek falan doğru olmaz.
Yüzlercesi var. E, desteği aldığı zaman yürür, tamam mı?
Bak şimdi bu, burayı da kırmayalım, dikkat edelim.
Sen masayı kıracaksın, çok az kaldı.
Bu e, Destek veren ünlüler de benim özellikle dikkat çekmek istediğim nokta şu. Heh, fotoğrafları tek tek geldi. Bu arkadaşları tek tek göstereceğiz. Benim derdim bir protestoya destek vermeleri değil ha.
Evet.
Kimse yanlış anlamasın. Yalan olduğu ortaya çıkmış bir sloganı yayarak gençleri halk gençleri kine, nefrete, öfkeye sürükleyen isimler. Bak, protestoya destek veren isimler değil bunlar. Bir yalanın peşine takılıp gençlere hadi bakalım yürüyün biz de sizi destekliyoruz diyen isimler bunlar.
Hadi bunlar ünlü. Olayı bilmezler, anlamazlar.
Ve şu bir dakika, şu parantezi de açalım. Bu ünlüler bu haberin emniyet yalanladıktan sonra bak gerçeği aşağı bak değilmiş, aşağıdan gidinmiş dedikten sonra bir tanesi de yüzü kızarıp paylaşım yaptı mı geri?
Yok.
Yapan varsa özür dileyelim. Yaptılar mı?
Yapmaz, silmez de. Diyorum ya bak bunlar ünlü hadi. Tamam mı?
Dur ilk önce isimlerine tek tek bakalım Emre.
A- a- amaçları bakalım.
Seyircilerimiz tek tek görsünler. Televizyonda gördükleri isimlerin bu ülkenin gençlerini nasıl kışkırttıklarını, yalan haberle nasıl kışkırttıklarını tek tek görsünler. Hazal Kaya, Öykü Serter. Öykü Serter'i gündüz kuşağından tanıyorlar. Ben izlemem bilmem. Ama birkaç kere daha siyasi söylemleriyle ortaya çıktı.
Ben tanımıyorum.
O şekilde çıktı ortaya. Sarp Apak, Rıza Kocaoğlu. Tanıyorsunuz. Bir sürü dizilerden gördük bu karakteri. Yeşim Salkım, Armağan Çağlayan YouTube'da videoları elli kere izleniyor. Şey elli kere diyorum. elli binlerce izleniyor. yüz binlerce kez izleniyor. Ve sosyal medyayı bilmeyen birileri değil bunlar.
Milyonlarca izliyor.
Sosyal medyayı da kullanan insanlar. Bartu Küçükçağlayan böyle psikolojik deli rollerinde oynayan bir arkadaş bu da herhalde. Emrah Parlak. Bu da H D P'nin her desteklediği tweetin altına tek tek böyle e, açıklamalı destek yapan bir arkadaş. Leman Sam, Zülfü Livaneli. Tekrar söylüyorum. Bu isimleri herhangi bir protestoyu desteklediği için burada yayınlamıyoruz. Yalan olduğu resmen kanıtlanmış ve yayan organ tarafından dahi yalan olduğu kabul edilmiş bir propagandayı utanmadan destekledikleri için burada gösteriyoruz.
Bu ilk değil ki. Bu zaten sürekli yaptıkları bir şey. O yüzden ben fazla yadırgamıyorum yani. Çünkü bir insan arsızsa, yalancıysa, bunun doğrusu çıksa bile aa bak yalanmış, Yol T V böyle yapıyormuş, asla aslında aşağı bak demiyormuş, aşağıdan yürüyün demiyormuş.
Bu arada e, fotoğrafı yok burada.
Yapmaz ki bunu.
Farah Zeynep Abdullah da var. Şu T R T birin, T R T birin Masumlar Apartmanı, T R T birin son dönemde reyting rekorları kıran dizisi Farah Zeynep Abdullah.
T R T bir oyuncusu, Masumlar Apartmanı'nda oynayan Farah Zeynep Abdullah.
Yani çok böyle her camiadan da izlenen bir dizi oldu. Başrolünde oynuyor. O da yalanı yayarak gençlerimizi, bu ülkenin gençlerini nasıl sokaklara döktüyse diğerleri, o da onlardan bir tanesi. Onu da söyleyelim.